Efendim Katre'de bugün bir hadis-i şerif üzerine cereyan eden münakaşanın vesile olduğu bir hadis tevili dersi okuyoruz. 28. mektup 8 meseleden oluşan bir risaledir. 8 meselesi hepsi birbirinden farklı meseleleri vuzuha kavuşturur. İkinci meselesi de işte bu hadisi şerifi. Yani Hazreti Musa aleyhisselam, Hazreti Azrail aleyhisselamın gözüne tokat vurmuş ilahir mealindeki hadisin tevilini bize sunuyor. Önceden bir münakaşa olmuş çünkü bu Bediüzzaman Hazretlerine iletilmiş. O da bunu vesile kılarak bu hadisi şerifi tevil ediyor. Hakiki manasını bildiriyor. Zahiri manasındaki tereddüdü ortadan kaldıracak. Çünkü müteşabihattandır. Müşkilat-ı hadisin müteşabihat kısmındandır kendi beyanı ve tespitine göre. O zaman onu da ancak ilimde rüsuh peyda edenler çözebilir o şifreleri. Kendisi de o marifete sahip bir müceddit olarak bunu söyleyecek. Elbette işte eseri o tecdidi yapıyor. Şimdi tevilini sunuyor. Evvela bu çeşit mesaili münakaşa etmenin birinci şartı anlaşılması zor, müşkilat denilen hem ayet-i kerimelerde olabilir hem hadis-i şeriflerde olabilir. Müşkilat denilen bir meseleler manzumesi var. Bunlara müşkilat deniliyor. Anlaşılması zor, şifreli, örtülü ifadeler var. Teşbihli anlatımlar var. Bunların konuşulması isteniyorsa, bunlar üzerine münakaşa edilecekse, münakaşa hani biraz aslında hoş, çok kullanılan bir tabir değil ama müzakere diye de, yani biz bugün tartışmayı çok sevdiğimiz için münakaşayı Bediüzzaman da kullanmış, çok kullanmadığı halde münakaşa kelimesi yerine o münazarayı, müzakereyi, mübahaseyi, müsahabeyi ilahir yani kullanırdı. Bu münakaşa gene yapılacaksa tamam tartışma olsun. Çünkü günümüz tartışma çağı zaten. Gelin tartışalım. Ve hatta medyadaki programların bir kısmının bir çeşidinin ismi bile olmuş. Tartışma programları. Tartışıyorsunuz yani. Teraziye çıkmak gibi bir şey. Garip bir tabir. İşte tamam münakaşa edecekseniz bir şartı var. Nedir? Birinci şart. İnsafla. İnsaf, münakaşada karşısında bulunan kişiye hak vererek onu dinlemek. Hak onun elindeyse kabul ediyorum, eyvallah demek mümkünse.
Yani kabulde zorlanmamak, insafın çünkü çok tezahürleri olur. İnsaf bir defa onu dinlemek. Şimdi tartışmalarda öyle olmuyor ama malum nasıl oluyor? Özellikle dini meseleler tartışılırken hele bu daha da böyle maalesef üzüm yemek değil bağcı dövmek hesabına dönüştürülüyor çoğu zaman. Burada bir art niyet olduğu kesin. Yani o hissediliyor zaten de. Allah bizi bundan muhafaza buyursun. Şimdi münakaşada insaf kaybedilirse ne olur? Bir, muhatabını dinlemezsiniz. Muhatabınızı dinlemezsiniz. Muhatap konuşurken siz ne diyeceğinizi hesaplarsınız. Dolayısıyla aranızda konuşma olmaz. Monolog olur yani. Diyalog kuramazsınız. İnsafın birinci şartı siz de muhatabınızı dinleyin. Sizin konuşma hakkınız olduğu kadar onun da konuşma hakkı var. Sizin delil sunma hakkınız olduğu gibi onun da delil sunma hakkı var. İşte sizin bir tezi yanlışlama hakkınız olduğu gibi onun da var. Sizin haklı çıkma ihtimaliniz kadar onun haklı çıkma ihtimali de var. İnsaf hep bunları yaptırır. Dikkatle dinlemeyi gerektirir başta. Benim müşahedemi karamsar mı görürsünüz bilmiyorum ama günümüz tartışma kültüründe dinleme diye bir şey çok yaygın değil. Genellikle anlatma üzerine. Sen beni bir dinle. Bak ben seni dinledim. Şimdi sen beni dinle. Hatta bazen böyle şey aşar malum. Biraz edepli ol falan gibi edep daveti yapılır. O edep davetini yapan kendi edepsizdir aslında. Hatta o edebi kırmıştır da farkında değil. Sui edepteki kişi edebe davet eder bazen. Bağırarak der ki sizi dinlemeye davet ediyorum ama siz davet ederken çok nazik değilsiniz. Böyle tuhaflıklar çok yaşanıyor. Şimdi böyle bir zaten zeminde bir de böyle hassas meseleleri konuşacaksınız, yani tartışacaksınız. Çok dikkat etmek lazım yani. Neyse, yine de birinci şart insaf. Hakkı bulmak niyetiyle olacak. Bir de niyet de güzel olacak. Niyet hasmını mağlup etmek, ondan üstün görünmek. Bak ama ne biçim ben biliyorum, o hiç bilmiyor falan gibi göz kırpmalar olmayacak yani. Etrafta dinleyenlere hava atmak gibi bir takım amiyane tabirlerle söylüyorum, mazur görün ama yaşanan tartışma kültürü biraz bu. Ekseriyet itibarıyla etrafa hava atmak, çok bilgi göstermek ki eskiden ona malumat füruşluk denilirdi. Malumat satıcılığı yapmak, kendini öyle çok biliyor göstermek, bilgiçlik taslamak deniyor şimdi. Malumat füruşluğa bilgiçlik taslamak, çok bildiğini göstermek için bir sürü teferruat bilgiyi yığmak, meselenin aslını unutturmak hatta filan. Neyse yani bu çeşit bir tartışma kültürü olmayacak ama bu tartışma kültürüne kapılmayacağız. Bu cereyana kapılmayacağız. Şartı insaf, niyet, hakkı bulmak olacak. Hasmını mağlup etmek, kendi bilgiçliğini göstermek, özür dilerim, kendi malumatını satmak falan olmayacak, bilgiçlik taslamak olmayacak. Hakkı bulmak olacak. Hak hasmının elinde çıksa Onu ruhu canıyla kabul etmek olacak mesela niyet. İnatsız bir surette olacak bir de. Efendim birincisi insaf. Yani muhatabının, tartıştığı kişinin, müzakereci öbür tarafın haklı çıkma ihtimalinin kendisi kadar var olduğunu bilecek, kabul edecek. Kendisi kadar konuşma hakkı olduğunu bilecek. İnsafın böyle şeylerini konuştuk. İkincisi niyet ne olacak? Hakkı bulmak olacak. Üçüncüsü inatsız olacak. Ben Nuh dedim peygamber demem demeyecek yani. Bazen öyle oluyor çünkü. O hani bahsettiğim ve biraz da tarizde bulunduğum, iliştiğim tartışma kültüründe bu var. Öyle bir inadi tavır oluyor ki söylediği bir söz haklı çıksın diye olmadık şeyleri ona delil olarak sıralıyor, alakası yok halbuki. Mantıksız çıkarımlar yapıyor, hatta çelişkiye düşüyor. Kimi zaman müddeayı delil gibi sunuyor, totoloji yapıyor, dönüp duruyor. Kısır döngü dedikleri. Mantıksal hatalar yapıyor, mantıki hatalar işliyor vesaire. Yani bu inattan kaynaklanıyor. O muhatabını kabul etmeyecek çünkü. Bu olmayacak. İnadi tavırlar olmayacak. Ve dördüncüsü çok önemli. Dördüncüsüne dikkat edelim. Ehil olanların mabeyninde olacak. Yani Elif'i görse mertek zanneden adamların içinde Elif'in sırları konuşulmaz. Elif'i bilmiyor ki, mertek zannediyor. Yani siz bir çizgi çizdiğiniz zaman hayatında Elif görmemiş insan ne diyecek? Bu odun parçası çizdi diyecek, mertek diyecek yani. Ya bu çeşit bir cehalet ortamında konuşulmayacak. Ehli arasında konuşulacak. Dördüncüsü bu. Beşinci şart. Bu bir usul dersi olduğu için böyle 1, 2, 3, 4, 5 diye söylüyorum. Lütfen beni mazur görün. Ben kendim öğrenme yapabileyim diye tekrar ediyorum. Sizler için değil, biraz kendim için yapıyorum. Öğrenmede hani bu sıralama önemli yani. Bir çeşit özetleme de yapabilmek için gerekli olduğundan böyle ayırarak söylüyorum. Birinci şart, ikinci şart, üçüncü şart diye sayıyorum. Beşincisi sui telakkiye sebep olmadan müzakere. Beşinci şart da bu. Evet, müteşabihat, yani hadisin müşkilat kısmından müteşabihat dediğimiz teşbihli anlatımları bu şartlarla münakaşa edilebilir. Zaten o münakaşa olmaz artık. O tartışma olmaktan çıkar. O dinlemekten zevk aldığınız, feyiz aldığınız, keyif aldığınız hatta, bakınız zevk aldığınız, feyiz aldığınız, istifade ettiğiniz, istifaza ettiğiniz, hani biraz daha böyle Latif ifadelerle söyleyelim. Ve sonunda keyif de aldığınız, hatta ya iyi ki böyle bir müzakere açıldı, ben de çok keyif aldım dediğiniz, yani nefsinizin de hoşuna giden. Çünkü nefis de o ortamlardan hoşlanır. Akıl istifade eder, kalp feyiz alır. Bu şartlara uyulduğu zaman ama, bu 5 şarta uyulduğu zaman neydi, tekrar edelim. Bu çeşit meseleleri konuşmanın, tartışmanın, tartışma diyorsanız tartışmanın 5 tane şartı var. Birinci şart insaf. Birinci şart dedi de bunların hepsi birinci şart. Ben birinci şartı açtım, 5 şart buldum. İnsaf, hakkı bulmak niyeti, niyetine sahip olmak, insaflı olmak, hakkı bulmak niyetiyle hareket etmek, inatsız bir surette hareket etmek, ehil olanların arasında konuşmak, sui telakkiye, yanlış anlamalara sebep olmayacak şekilde konuşmak. Çünkü o da bir mesuliyeti muciptir. Yani siz birisinin bir meseleyi yanlış anlamasına sebep olursanız mesul olursunuz. Ve sonra Allah korusun o da bir çığır açar yani. Sırf inadına mağlup olarak insanlar bazen yanlış anlaşılabilecek sözleri bile söylüyor. Yani o tartışma zeminlerinde bunlar çok rastlanan durumlar. Allah bizi muhafaza etsin. O müzakere hak için olduğuna delil ise nedir? Peki biz bu 5 şarta uymaya çalıştık. Elimizden geldiği kadar gayret ediyoruz. Konuşmaya başladık. Hak için bu konuşmayı yaptığımıza, bu müzakereyi ve bu hatta veya münakaşa diyelim, bu tartışmayı hak için yaptığımıza delil nereden bileceğiz? Delili nedir bunun? Onu söylüyor. O müzakere hak için olduğuna delil şudur ki, eğer hak muarızın elinde zahir olsa sonunda tartışmada bir yere ulaşıldı. Nihai bir sonuç çıktı. O sonuç da, hak olan sonuç da muarızın elinde çıktı. Tartışmada karşı tarafın elinde çıktı. Müteessir olmasın, belki memnun olsun. Bu çok zor işte. Düşünelim biraz, kolay mı? Şiddetli tartışmışsınız, delillerinizi saymışsınız. Sonunda hak ama karşıdakinin elinde çıktı. Biraz üzülürsünüz. Tüh ya, ben yanlış biliyordum diye böyle kara kara düşünmeye başlarız en azından. Ben neden böyle biliyormuşum bunu deriz. Halbuki o tartışmada ya Allah senden razı olsun, beni büyük bir hatadan kurtardın. Belki ben hep böyle bilmeye devam edecektim ama beni düzelttin deyip memnun olsa o zaman hak için yapmış o tartışmayı. Dolayısıyla ahlakımız da böylece güzelleşir zaten ve dostlarımızı daha çok severiz ve muarızlarımızı dost kazanırız, dostlarımızı çoğaltırız, zenginleşiriz yani. Hem ilmen zenginleşiriz, hem muhit olarak zenginleşiriz ve ahlaken zenginleşiriz. Yani şunu yapabilsek, bir tartışmada karşı taraf haklı çıktığında memnun olabiliyorsak o tartışmaya hak için girmişiz. Delili de bu. Niye öyle? Çünkü bilmediği şeyi öğrendi.
Yani zenginleşti. Bu insanı memnun etmez mi? Kim zenginleşmekten müteessir olur? Akılsızlar. Savurur gider. Yüzünü asar belki filan. Yani hani esprili söyleyelim. Akıllılar zenginleşmekten sevinir. Bu da bir zenginleşmedir. Bilmediği şeyi öğrendi. Yani o zaman memnun olması gerekir zaten. Eğer kendi elinde zahir olsaydı, kendi elinde hak görünseydi, hasmı mağlup olsaydı, muarızı, hasmı demeyelim de muarızı diyelim. Muarızı karşıtı yenilseydi, yani tabiri caizse o tartışmada yenik çıksaydı, fazla bir şey öğrenmedi. Konuştuklarını da eğer hani insaflı dinlediyse bir iki şey öğrenebilir ama sonunda gene haklı çıktıysa tamam benim dediğim doğruymuş zaten bak gördün mü dese fazla bir şey öğrenmiş olmaz. Fakat bir risk altına girer şimdi. Şimdi bir tehlike içinde işte. Nedir o? O da belki gurura düşmek ihtimali var. Ya ben zaten biliyorum beni bu konuda kimse geçemezdi de ya ben işte hani insaflı olayım diye dinledim biraz falan tavrına girse, etrafına da böyle biraz göz kırpsa yani gördünüz mü işte yani. Neticede biz gene haklı çıktık falan dese Allah korusun. Bunlar gurur alametleridir. Ve Allah'ın en sevmediği şey kibirlenmek ve gururlanmaktır. Bu rivayetlere göre. Evet, Allah bunu sevmez. Allah bizi bu gururdan, riyadan muhafaza etsin. Fahirden korusun. İşte eğer hak kendi elinde çıkarsa risk altına giriyorsunuz. Hak muarızınızın elinde çıkarsa siz kârdasınız. Bilmediğiniz bir şey ortaya çıktı. Siz yanlış bildiğiniz bir şeyi şimdi doğrulttunuz. Şimdi zenginleştiniz. Şimdi siz kazançlısınız. Ve gurura düşmek gibi bir ahlaki zaaf da sizin için söz konusu olmayacak. Kazançlısınız o zaman. Zenginleştiniz. Hem çevreniz gelişti. Dost kazandınız. O tartıştığınız kişiyi şimdi daha sever oldunuz. Size bir şey kattı çünkü. Bir bilginizi düzeltti ya da bilmediğinizi size öğretti. Ne kadar güzel olur. Bu bir adaptır. Yani usuldür. Usul ve adab eğer doğru bilinir ve riayet edilirse sonunda hak bulunur zaten. Bunda şüphe olmasın demektir. Yani ben buradan bu dersi aldım. Demek ki mesaili ilmiyenin bu çeşit hadis-i şeriflerin tevili anlamındaki ilmi meselelerin tevilinde, tefsirinde, yorumlanmasında, tabirinde bu şartlara uyulması lazım. Tekrar ederek bugünkü katreyi burada noktalamak istiyorum ben. Saniyen denilen bir kısım var. O kısma geçmeyeceğim çünkü vaktimiz çok az kaldı. Bir tekrar yaparak bitirelim isterseniz. Evet, hadis-i şeriflerin anlaşılması zor, teşbihli, müteşabihat dediğimiz bir kısmı var. Buna müşkilat-ı hadis deniliyor. Müşkilat-ı hadisin bir türü müteşabihatı. Peki bunun anlaşılması için kim Tevil yapacak? Avam yapamaz. Havas bunu yapabilir ancak. O ilimde rüsuh peyda edenler yapabilir. Bunun da özel şartları var. Peki bunlar bulundu. O zaman ama bu tartışma yapılabilecek bir şey midir? Yapılabilir. Üzerinde ilmi meseledir çünkü. İlmi meselelerde tartışma yapmak yasak değildir. Hatta geliştiricidir. Yani bu münazaralarla zaten ilim tekamül eder. Tamam, bu güzel ama birinci şartı. Birinci şart beş şarttır aslında. İnsaf olacak. Hakkı bulma niyeti olacak. Ve buradaki sırayla söylersek inatsız olacak konuşmalar. Dördüncüsü ehil olanlar arasında olacak. Beşincisi de yanlış anlamaya sebep olmayacak bir surette olacak. Bu beş şart birinci şarttır. Münakaşaya girmenin ilk şartı. Bu beş şart aslında. Peki bu müzakereyi hak için yaptığının delili ne olacak? Hak muarızın elinde çıkarsa, tartıştığı kişi haklı çıkarsa müteessir olmayacak, kara kara düşünmeye başlamayacak, hatta hırçınlık göstermeyecek. Kara kara düşünmekten öte hırçınlaşabilir insan. Eğer nefsine mağlup olursa müteessir olmayacak, memnuniyet duyacak. Çünkü bilmediği bir şeyi öğrendi. Hem o muarızını da belki dost kazandı. İki çeşit dostluk, yani özür dilerim, iki çeşit kazanç oldu. Bir, dost kazandı. İki, ya da dostu idiyse dostluğu gelişti. İkincisi de ilmen zenginleşti. Yanlış bildiği ya da bilmediği bir şeyi doğrulttu ve doğrusunu öğrendi. Kendi elinde çıksaydı hak, bir şey öğrenmiş olmayacaktı çok fazla. Sadece tartışmış olacaktı. Belki kalp kıracaktı hatta, o tehlikesi de olabilir. Zımnında o da var. Fazla bir şey öğrenmedi sözünün altından, bu da bilmiyorum, belki düşünülebilir. Belki daha büyük bir tehlike yalnız kapıda. Gurura düşmek ihtimali var. Efendim bir tartışmada haklı çıkmaya çalışmayalım o zaman. Hak karşımızdaki kişide çıksa memnun olmayı öğrenelim. Bu bizi geliştirir, zenginleştirir, büyütür. Bu şekilde o zaman demek ki mesail-i ilmiye dediğimiz şeylerin bugünkü tartışma zemini nasıl? Şöyle biraz düşünelim mi? Yani katreyi biraz gene böyle bir günümüz eleştirisiyle bitirelim. Esprili tabirle. Günümüz eleştirisi çok yapıyoruz ya. Yaşadığımız zamanda gördüğümüz bazı şeyleri katrede küçük esprilerle dikkatinizi çekmeye çalışıyorum ben. Ben kendi görebildiğim kadarıyla yanılabilirim. Bana tuhaf gelen taraflarıyla söylüyorum elbette.
Tartışma kültürümüz şurada söylendiği şekilde mi? Özellikle medyanın aracılık ettiği tartışma kültürü, yaygınlaştırdığı, medya aracılığıyla yaygınlaşan tartışma kültürü şuradaki şartlarla mı oluşmuş acaba? Hayır. Ben bunu kesinlikle söyleyebilirim. Öyle oluşmamış. İnsaf, hakkı bulma niyeti, inatsızlık, ehil olanlar arasında olmak, yanlış anlamaya sebep olmayacak şekilde konuşmak. Nerede efendim bunlar? Allah aşkına siz çok görebiliyor musunuz? O zaman uzak durmak lazım. Allahümme ecirna demek lazım yani. Hani elimizi çevirip Allah'ım bundan sakınırım, ateşten sakındığım gibi demek lazım. Çünkü bu ateşli bir durum oluyor neredeyse. Sonuçta hatta haklı çıktığında da gurura düşmek ihtimalinden dolayı daha büyük bir helaket kapısı açılıyor. Çünkü Allah gururlananları sevmez. Allah'ın sevmediği şeylerden Allah bizi korusun. Rabbimize sığınırız ve bugün de katreyi böyle kapatırız. İnşallah önümüzdeki katrede buluşabilirsek, Rabbimiz rahmetiyle bize inayet ederse, saniyen denilen kısımdan itibaren Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Hazreti Azrail Aleyhisselam'ın gözüne tokat vurduğunu söyleyen mealen hadis-i şerifin tevili üzerine mütalaamızı sürdürelim. Bir hadis-i şerif dersi olsun bu da. Böylece inşallah bize de hakikatin kapısı bu cihetten de aralansın. Efendim hepinizi Allah'ın rahmetine ve birliğine emanet ediyorum. Buluşmak üzere. Hoşça kalın.